Çok büyük bir dönüşümün içinden geçiyoruz ve bu büyük dönüşümlerde benim her zaman anlattığım bir şey var. Bu dönüşümü gerçekleştirmek için takım olma dönemi geldi şu anda. Takım halinde sinerjik olmak, birbirine destek olmak, ortak akıl üretmek, bir hedef etrafında birbirine destek olmak, birbirinin güçlü yanlarına odaklanmak ve bu krizi fırsata çevirmek konusunda takımların önemi çok arttı. Ve bu dönemde yapılacak olan en iyi şey de bu. Gerçekten ortak akıl üretmek için sıkça doğru insanlar bir araya gelip negatifleri değil pozitifleri ve yapılabilecek eylemleri konuşmanın zamanı geldi. Ben bazen gözlemliyorum toplantılarda insanlar hep olmazları ve negatifleri konuşuyorlar. Bunlar bizi hiçbir sonuca ulaştırmaz arkadaşlar. Takım olup gerçekten pozitifte kalıp bir an önce bir adım planı yapıp ilerlemeniz gerekiyor. Bu takımlar bu dönüşümün içinden başarıyla çıkacaklardır. Buna garanti ediyorum. Paylaşmak bu dönemin en önemli meziyetlerinden bir tanesi. Korkuyu da paylaşın, başarıyı da paylaşın ve gerçekten şeffaf olun. Takım halinde bir araya gelmek konusunda cesur olun. Hedefler konusunda cesur olun ve birbirinizi gaza getirin. Tam öyle bir dönemdeyiz. Paylaştıkça bilginiz ve paylaştıkça bu konudaki eğilimleriniz, özellikle de pozitif enerjinizi paylaştığınız zaman bu takımların üstesinden gelemeyeceği meseleler yoktur. Takım olun, paylaşın ve büyüyün ve bu krizin içinden hepimiz çok sağlam bir şekilde çıkalım arkadaşlar. Ben bugün akıldan bahsetmek istiyorum. Akıl karşılığı wisdom. Baktığınız zaman dünyada aslında data'nın yani verinin çok olduğu bir dönemdeyiz. Information yani enformasyonun bol olduğu bir dönemdeyiz. Ama bu ikisini kullanarak bizim oradan knowledge üretmemiz gerekiyor. Yani bilgi, bilgelik üretmemiz gerekiyor. Kendimize katma değer sağlamamız gerekiyor. Oradan bir şeyler öğrenmemiz gerekiyor. Fakat bunlar bile artık yeterli değil. Şu anda wisdom zamanı. Bütün bu öğrendiklerimizi bütün sistem içerisinde holistik bir şekilde anlayarak oradan bir ortak akıl, bireysel ve ortak akıl üreterek ancak bu meselenin altından kalkabiliriz arkadaşlar. O yüzden bol akıllı, bol akıl içerisinde olacağınız dönemler diliyorum hepimize.